Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere parkur yerine geldik. Telefonu şöyle indireyim. Olur mu? Şöyle lemesine yok. Şu telefonu nereye indireceğim be? Öldüm anam, öldüm. Ha, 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 buldum. Tamam arkadaşlar, şunu şöyle koy. Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereceğim bisikletimi. Ich bin Deutschland. Okey. Durmadan yapalım. Allah! Akbar! Woohoo! Woohoo! Oh my God. Das ist really gut. Arkadaşlar, hemen şimdi sizi başka parkurlara da getireyim. Dur. Hep bunu çektik ve bazılarını da çekelim bari. Ay, ben bu parkur yerini çok seviyorum ya. Ama Almanya'yı sevmiyorum.
Bir haftadır video çekmiyorum sizlerle. Video çekin yazmışsınız. Çekin ama izlemiyorsunuz. Ondan sonra bir tane daha çekmiştim. Ha, iki görüntü tek izlemiş. Bu ne abi? Emirhan CTN kaç görüntü izliyorlar? Hele bana bakın be. Abi! Aha! Aha! Abi bu çok iyi. Abi dünyanın en büyük parkuruna gelmişim valla. Parkur yerimiz de bitti. Şimdi böyle yollarda oynayacağız. Benim arkadaşlarım var, onlara kızmışım. Bana ne küfürler hatta. Ağzına verdiklerimi. Bana biri kötü sözler söyledi. Biri beni sevmiyor. Öbürü de arkadaş benim arkadaşlarımı çaldı. Dedi kötü biri. Konuşma, o yüzden hiç arkadaşım yok. Bir tanesi Arap, bir tanesi böyle ne kahverengi yüzler var ya, ülkelerini bilmiyorum. Almanların en sevdiği şey köpektir. Allah, kavga ediyorlar abi. Oh my God. Oh my God. Hello. Oh. Woo! Hello Papa. Elleri bırak. Keine Hände, Fahrrad. Yuppie. Woo! Alman Türkiye'dekiler. Bunlar Almanca öğrenmek isteyenler lütfen yoruma Almanca öğrenmek istiyoruz. Almanca öğrenmek istiyorsanız canlı yayınım olacak. 46 abone var. Kaç abone o? 50 abonede canlı yayın yapabilirim. Ama kaç abone var? 47, 48, 49, 4 abone daha olsun. Ondan sonra sizlerle canlı yayında Almanca öğreneceğim. Ben buyum. Biliyorsunuz zaten. Az önce kavga eden köpek. Hello. Hello Papa. Çadiki Papa. Ez Kurmancıyım, ez Türkiyim, ez Deutschland'ıyım, ez Afganiyim. Bütün dilleri.
Biliyor. Hayatımda biliyor. Abi ya yarın, ya bugün ya da yarın bana maç formamı hepsini verecekler. Ondan sonra maç olacak. Bazı bugün maç var mı bilmiyorum da olacak belki. Aa, ne zaman diyor? Bir hafta önce maç vardı, o zaman gidemedim. Hiçbir şeyim yok. Da, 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 da. Uhu. Uç lan! Uç! Çektik, çektik! Allah! Allah! Kaç dakika oldu? 6 dakika oldu. 7 dakikaya az kaldı. Öbür bisikleti, öbür faatımı bile sürerim ha. Öbür faatımı sürsem şu küçüğünü ya. Süremedim. Öbürü biraz büyük. Süremem ben onu be. Biraz zor olur. Babam bana hani böyle ne diyor, bir tarafı mavi bir tarafı kırmızı, önünde de böyle tablet gibi şey var. İçinde Minecraft var. Roblox var. Bütün oyunlar var ya. 1000 tane oyun var. Onu babam, bir tane telefoncu var. Gelince alacak babam bana. Şu an elimdeki telefon bu benim telefonum. Şöyle evlerde biz yaşıyoruz. Şaka yaptım ya, bu evlerde ne yapalım? Şu arabaya baksana abi. Abi bu arabanın jantına baksanız abi. Abi araba bok gibi, arabanın jantına bakın be. Bu ne lan? 8 dakika mı oldu lan? Ne ara? İşte gelme! Araba geliyor! Araba şu kırmızı şeyden geçebilir miyim ben? Geç bence. Geçtim. Burası Hot House. Burada 1 euroya iki tane cips alabilirsin. Hem burada bedavaya yiyecek bile var. İçecek. Ondan sonra oyun. Her şey var. Paten. Kaykay. Böyle hani Minecraft falan oynayabiliyorsun kumandola. O var. Bütün oyunlar var ya. Vallahi dünyanın en iyi şeyi. Belki ya yarın ya bugün benim formamı verecekler. Ayakkabımı verecekler. Forma, ayakkabı, her şeysini. Bir şeysi bile kalmayacak. Oo!
Arkadaşlar babam bana en iyi bisikleti alacak ama bilmiyorum ne zaman. Sizlere o en büyük şey yaparım. Bir kere bunu yaptım, bisikletin anası ağladı. Bisikleti yaptırdık. Ama bisikleti anası yine ağladı. Bu sefer o küçüğünde ondan yine şunda, o büyüğünden yine atladım. Şey anası ağladı bisikletin. Şey çıktı. Durma şeyi var ya. O çıktı. Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim? Ha size Türkiye'de bütün çöpleri bir yere koyuyorsunuz ama burada çöpler laylon laylona, karton kartona, böyle yemek çöpleri de çöpe. Ne? Ich bin was los? Arkadaşlar bekleyin. Ne oldu ya, dur. No. Arkadaşlar yine kapatıyorum. Arkadaşlar telefonumu arkadaşıma vereceğim. Ben ne yaptığımı göreceksiniz. Git. Komm hier, guck. Machen so, okay? Komm. Komm, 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 komm.
Hi, hi, Leute, ich bin Rico. Ich bin Freund von.
Türkei, nicht Deutsch.
So.
Okay, komm. Hier. Hier, hier. Video machen, Video machen. Alles gucken. Oh my God. Oh ja, das ist gut, oder nicht?
Gut. Hier. Jetzt nimmt mein Freund Mohammed dein Handy und filmt Azad. Unser Freund ist Azad.
Ja, danke. Mach. Mach Kaka. Du bist Kacke machen. It's very good. Das ist Orico. Geh. Oh mein Gott. Das ist machen. Oh mein Gott. Oh. Das ist Orico. Hallo.
Gib mir Fahrrad. Oder du machen.
Das Brot fertig und
Das fertig du mach, okay? Geç. Das Schokolade, nee.
Nutella.
Nutella, ich weiß. Nutella very gut, aber <laughs> nicht. Jetzt. Okay, komm, gib mir Fahrrad. Und ich mache so. Komm, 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 komm. Ich bin du kannst. Hallo. Wir zusammen. Azat. Los. Los. Wuhu! Mohammed! Mohammed! Mohammed, stop! Eine! Mohammed! Nee, nee, nicht kommen, nicht kommen, nicht kommen. Nee, nee. Komm hier, du. Ich bin gelb und du komm, okay? Los. Nee, nee, nee. Oh mein Oh, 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 oh mein Gott. Oh. Gitmiyor. Gidiyor, gidiyor. Ah! Oh, du.